Bugün sizlerle Son Viraj yayınlarından Drift serisi 7. sınıf Türkçe kitabını inceleyeceğiz. PISA TIMSS sınavlarının soruları da içerisinde mevcut. Öğrencinin mantık, muhakeme, sözel yetenek ve akıl yürütmesini sağlayacak bir fasikülden bahsediyorum. Grafik, tablo okuma ve görsel yorumlamalarla desteklenip 4 kişilik bir ekip tarafından yazılmış. Ve gördüğünüz gibi kitapçıkta video çözüm notu da var. Bu video çözümü ne demek birazdan sizlere açacağım. Kitabımızı açıyoruz. 3 fasikülden oluşuyor kitabımız. Gördüğünüz gibi birinci fasikül, ikinci fasikül ve üçüncü fasikül. Müfredata uygun, müfredat sırasına göre hazırlanmış ve birinci fasikülümüzü açalım bakalım üniteler nasıl işlenmiş. Öncelikle birinci fasikülde yazan dediğim gibi yeni müfredata uygun, tam hücreleme sistemiyle oluşturulmuş ve akıllı tahtaya uyumlu fasikülde toplam 7 konu, 7 tane uygulama sayısı bu konuların testi mevcut ve 239 adet içerisinde öğreten sorular var. Hemen devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi burada yine içindekiler bölümü ve birinci ünite. Bakalım ünite işleme mantığı nasıl kitabın? Burada hemen bizi öğrencinin bu ünitede elde edeceği kazanımlarla karşılıyor. Akabinde birinci konu görüldüğü gibi konunun ismi yazılmış ve altında gayet açık ve örneklerle, tanımlarla rengarenk bir konu anlatım mevcut. Burada da öğrencinin not alabileceği bir alan. Burada gördüğünüz gibi bir QR kod var. Bu QR kodu okuttuğunuz zaman Dijitalim.com.tr üzerinden bu kitabın bu konusu videolu, sesli ve görüntülü bir şekilde izlenebilir ve dinlenebilir. Aynı zamanda akıllı tahtada da kullanabilirsiniz. Hemen arkasındaki sayfa bir önceki sayfada anlatmış olduğu konunun öğrenci için uygulama sayfası. Mini etkinliklerle konuyu öğretmeye çalışmış. Karşı sayfada ise bir kavrama testi ipuçlarıyla desteklenmiş. Yani sorularla öğrenciye konuyu anlatmaya çalışmışlar. Bu da yine dijitalize edilmiş Dijitalim.com.tr üzerinden. Dijitalim.com.tr'ye girildiği zaman buradaki QR kod dijitalize edilmiş bir cevap anahtarı bölümü mevcut. Bu cevap anahtarındaki yer alan QR kodu öğretmen okuttuğu zaman öğrencisinin bu testteki yanlışlarını ve doğrularını görebiliyor. Öğretmenin öğrenci yönetimini sağlayan bir QR kod bu. Yani bir nevi dijital koçluğu da beraberinde getiriyor. Son Viraj Yayınları Dijitalim.com.tr üzerinden bütün dijitalleştirilmiş içerikler mevcut bu fasikül için. Hemen karşısında ise analiz sentez testi yine ipuçlarıyla desteklenmiş ve Dijitalim.com.tr'de QR kodla dijitalleştirilmiş. Arkasında bakıyoruz. Testin sonunda 7 soruluk testin sonunda yine bir QR kodlu cevap anahtarı. Burada da QR kod okutularaktan biraz önceki söylediğim öğretmenin eline fırsatlar veriliyor ve öğrenci takip sistemi oturtulmuş oluyor.
Hemen karşı sayfasında yine analiz sentez testi devam ediyor. Testlerle konuyu öğretiyor. Yine dijitalize edilmiş bir QR kodlu cevap anahtarı. Ve geldik ikinci konumuza. İkinci konumuz yine aynı şekilde bilgi hazinem başlığı altında konu anlatılmış ve uygulamalar verilmiş. Bu da yine uygulama devam ediyor. Kitabın işleme mantığı bu şekilde: kavrama testi, analiz sentez bölümü, yine analiz sentez testi ve üçüncü konu. Bu yüzden çok uzatmayacağım. Fasikülün sonuna geçeceğim. Fasikülün sonunda gördüğünüz gibi PISA TIMSS sınavlarında çıkmış sorular. Bu fasikülde yer alan konularla alakalı çıkmış 4 tane 5 tane soruya yer verilmiş. Evet, geriye doğru gittiğimizde burada bir fasikül tarama testi mevcut. Onu göstereceğim hemen fasikül sonunda. Gördüğünüz gibi fasikül sonunda fasikül tarama testi mevcut. Bakalım kaç soru? 21. sorudayız ve 24 soruluk bir fasikül tarama testi. Yine bu da dijitalim.com.tr üzerinden dijitalize edilmiş. Öğretmenin öğrencisini yönetmesine sağlayan bir dijital QR kodda yerleştirilmiş. Hemen fasikül tarama testinin analizine de yer verilmiş. Burada da öğrenci, veli ve öğretmen değerlendirme alanlarına yer verilmiş. Bir nokta daha belirleyeceğim. Fasikül testinden önce ünite değerlendirme testi mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ünite değerlendirme testi devam ediyor değerlendirme testimiz. Bakalım kaç soru? Toplam 20 sorudan oluşuyor. Bu da dijitalize edilmiş. Evet, birinci fasikülümüz bu şekilde. Toplam kaç sayfa? 70-80 sayfalık bir fasikül. Birinci fasikül. İkinci fasikül de aynı şekilde işliyor. Bir ünite mevcut ikinci fasikülde. Bakalım bunun da sonunda yine PISA TIMSS sınavlarında çıkmış sorular. Fasikül tarama testi olmalı diye düşünüyorum. Hemen bakalım. Fasikül tarama testimiz burada mevcutmuş. Bakıyoruz. Fasikül tarama testinin analizi ve yine analizin devamı PISA TIMSS soruları biraz önce bahsetmiştim. Burada da mevcut bu üniteyle alakalı çıkmış sorular. Üçüncü fasikülümüzde 5 ünite var. Bakalım 5 ünitenin sonunda ne var? Çünkü birinci, ikinci fasikül gibi işleniyor konular. İşleme mantığı aynı. Kontrol ediyoruz. Ünite değerlendirme testinin sonunda ne yer alıyor? Bakalım, hemen buluyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada bir ünite değerlendirme testi mevcut. Ünitenin sonunda devam ediyor ünite değerlendirme testinin analizi ve fasikül tarama testi. Fasikül tarama testi her fasikülün sonunda var tahmin edeceğiniz üzere. Toplam 21 soru yine dijitalize edilmiş. Testin analizi ve deneme sınavı arkadaşlar. Evet, burada bir deneme, tüm fasikülleri kapsayan bir deneme bölümü var. 18 soru. Bakalım kaç soru? 20. soru. Ve ikinci denemede mevcut. Üçüncü fasikül, çünkü artık kitabın sonuna geldik. İkinci denememizde 20 soruluk. Burada bu da sonlanıyor ve yine üçüncü denememizde mevcut. Yani çok çeşitli, gayet dolu dolu bir kitap diyebilirim. Bakalım 3. denememizde 20. soruda sonlanıyor ve yine sonda her fasikülde olduğu gibi PISA TIMSS sınavlarında çıkmış sorulara yer vermiş. Bakalım bir de burada önemli bir nokta, 3. fasikülde yazılı sorular mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada 7 soru var. Birinci dönemin birinci yazılı soruları ve yine birinci dönemin birinci yazılı sorularının örnek çeşitleri. Yine birinci dönemin ikinci yazılı soruları da yazılmış, oluşturulmuş öğrenci ve öğretmen için. Birinci dönemin ikinci yazılı sorularına yer vermiş ve yine ikinci dönem birinci yazılı sorular, ikinci dönem ikinci yazılı sorularıyla da donatılmış bir kitap. Sonunda yine cevap anahtarı mevcut. Üçüncü fasikülde toplam 128 sayfa. İkinci fasikülümüz kaç sayfaydı? 80 sayfa etti 200 sayfa. Bakalım bu da 80 sayfa. İlk ortalama 280 sayfanın üzerinde Son Viraj Yayınları'nın Drift serisi 7. sınıf Türkçeyi inceledik sizler için. Biz çok beğendik. Gayet verimli bir kitap olarak bulduk. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Herkese başarılar dilerim. İyi çalışmalar.